Merhaba, gömleğim için 1,5 metre beyaz poplin kumaş kullanıyorum. Ve bir de kalıbını çok sevdiğim bir gömlek. Üzeri oturmayan bir gömlek yapacağım için gömleğin kalıbını da bu şekilde tercih ediyorum. Kumaşım ikiye katlı. Çünkü her parçadan iki taneye ihtiyacım var. Gömleğin ön kalıbını çizgileri takip ederek çıkartıyorum. Burada ilikler ve düğmeler için fazlalık vermeyi ihmal etmiyorum. Bu fazlalığı verdiğim yeri işaretliyorum. Ön kalıbımı yine kumaşın üzerine koyuyorum. Kumaşımın kat yeri arka kısmın ortasına denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Omuz kısmı ön parçaya göre daha yüksek olacak. Arka parçaya tek bir pile yapacağım için burada fazlalık bırakıyorum. Burayı da işaretliyorum. Gömleğin yakasını kumaşın üzerine seriyorum. Burada yakanın eğimini bozmamaya özen gösteriyorum. Ve mümkünse kumaşı verevine tutuyorum. Alt yaka parçası için de aynı işlemi yapıyorum. Ve yakaları kestikten sonra muhakkak ikiye katlayarak herhangi bir dengesizlik var mı diye bakıyorum. Her bir yaka kısmının bir parçasına ve manşetlere tele yapıştırıyorum. Kollar için ikiye katlı olan kumaşımı bir kere daha ikiye katlıyorum. Kolun üst çizgisini kat yeriyle hizalıyorum. Ve kolun hem ön kısmını işaretleyerek gidiyorum hem de arka kısmını. Biliyorsunuz ki ön ve arka kısımlar aynı şekilde kesilmiyor. Özellikle gömleklerde. Parçayı keserken arka kısma göre kesiyorum. Daha sonra ön kısmın oyuntusunu yapıyorum.
İkiye katlı olan kumaşımı yine tekrar ikiye katlayarak istediğim genişlikte manşetler kesiyorum. Bunu yaparken gömlekten de ölçü alabilirsiniz ama önemli olan bileğinizin ölçüsü. Uçları üst üste gelebilecek genişlikte manşetler kesmeniz yeterli olacaktır. Kalıp olarak kullandığım gömleğin düğmelerini ilikledim. Üzerine tek kat kumaşımı koyuyorum. Ve bu kısmı tamamen tahmini bir şekilde çiziyorum. Fakat gömleğin yan tarafı ve koluna geldiğimde burada dikiş çizgilerini takip ediyorum. Bu parçadan iki tane kestim. Bu kısımlarını dikiyorum. Parçayı ters çevirmeden önce buralara çentikler atıyorum. Makasla kesiyorum yani ama dikişi kesmeden. Daha sonra çeviriyorum ve bu parçayı ütülüyorum. Her iki ön parçanın da ilik ve düğme kısımlarını ikiye katlayarak dikiyorum. Bu kısımları da ütülüyorum. Bu iki parçanın ön yüzü yukarıya bakacak şekilde seriyorum. Kestiğim parçayı da üzerine yerleştiriyorum. Kol kısmı ilikli parçanın üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde ön parçaları hazırlamış oldum. Arka parça ve ön parçayı omuzlardan birleştiriyorum ve yanlarını da dikiyorum. Ve gövde kısmını bitirdim. Dediğim gibi manşetlere tele yapıştırmıştım. Böyle küçük bir kapak yardımıyla olur ya da herhangi bir şey, yuvarlak bir şey yardımıyla olur. Buralara işaretlemeler yapıyorum. Düz de dikebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Diktikten sonra fazlalıklarını kesiyorum ve ütülüyorum.
Manşetleri yapmadan önce kolun arka kısımlarına bir kesik atıyorum. Bu kesik için biye tarzı bir şerit yapmanız gerekiyor. Bu şeridi de dikmeden önce bu şekilde ütüleyebilirsiniz. O zaman işiniz çok daha kolay olur. Dengeli bir şekilde de ütülerseniz tek seferde bunu buraya <laughs> yerleştirirsiniz. Böylesi gerçekten çok kolay. Diktiğim parçayı ters tarafından bu kısmını küçücük dikiyorum. Daha sonra kolu dikiyorum ve manşetle kolu birleştirme işlemine geçiyorum. Manşetin dikiş paylarını eşit bir şekilde ütüyle içeriye doğru kıvırdım. Manşetin her iki ucunu diktiğim yırtmaçlara yerleştiriyorum. Kol dikişine yakın olan yerden başlıyorum. Ve sona yaklaştıkça fazlalık kalan kol kumaşını iki tane pile yapıyorum. Tek pile de yapabilirsiniz. Gömlek bedeninin ters yüzü çevrili, kolların ise düz yüzü çevrili. Kolu gömlek bedeninden içeriye sokuyorum. Kolun ön kısmıyla bedenin ön kısmı birbirine denk gelecek. Bedenin dikişiyle kolun dikişini hizalıyorum.
Kolun ortasıyla da omuz çizgisini hizalıyorum ve daha sonra kolu bedene yedire yedire yerleştiriyorum. Eğer kol dikme konusunda pratiğiniz yoksa burada kol kumaşı fazlalıkmış gibi gelebilir, lakin değil. Ne kadar çok iğne kullanırsanız o kadar iyi yerleştirirsiniz. Diğer kolu da yerleştiriyorum ve dikimine geçiyorum. Kolu dikerken özellikle de omuz tarafına geldiğimizde hem makinenizi daha yavaş ayarında kullanabilirsiniz, hem de iğneler arasındaki fazlalığı yavaş yavaş birbirine denkleye denkleye gitmeniz gerekir. Kolu kaydırmadan dikiyorum. Özellikle de omuz tarafına geldiğim yerde. Düz kısımları birbirine bakacak şekilde yaka kısımlarını dikerek birleştiriyorum. Köşelerini çevirmeden önce muhakkak kesiyorum. Çeviriyorum ve ütülüyorum. Daha sonra yakanın alt parçalarını yerleştiriyorum. Burada öncelikle bu yaka parçasının orta noktasını ve diğer yaka parçasının orta noktasını buluyorum ve orta noktalardan yerleştirmeye başlıyorum. Her iki yaka parçasının da telalı tarafı aynı tarafa denk gelecek. Daha sonra birleştirdiğim yerden dikiyorum. Yine ters çevirmeden önce dikiş fazlalıklarını kesiyorum ve ütülüyorum. Yakanın telasız olan kısmı dış tarafa denk gelecek. Yerleştirirken buna dikkat ediyorum. Yakanın orta noktası ve gömleğin zaten orta noktası belirgin, birbirine denk getiriyorum. Buraya ilk iğneyi taktıktan sonra yakanın uç kısmından ortaya doğru ilerliyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum.
Şu anda aslında gömlekle yakanın telasız olan kısmını birleştirdim. Buradan ilk önce bir dikiyorum. Sonrasında telalı parçayı kıvırıyorum ve dikiş üzerine yerleştiriyorum. İğneliyorum. Fakat bu yüzünden değil, yine telasız olan taraftan üst dikiş yaparak gidiyorum. Alttaki parça da böylelikle dikilmiş oluyor. Yakanın bu kısmını dikişle tamamlıyorum. Tam bu aşamada aslında gömleğimi ilik açmam ve düğme dikmem gerekiyor. Ama fark ediyorum ki gömlek için düğmem yok. Dolayısıyla ilik açmadım, düğme de takmadım. İğneleyerek size göstereceğim. Yani yakanın alt parçasını dikişle tamamen etrafını dolanarak dikmiş oluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.